Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım haliniz hattınız yerindedir. O çok beklenen hassasiyet ve kontrol videosuna sonunda geldik. dört bin abone olduk. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Siz de bu videoyu aşırı fazla bekliyordunuz. Instagram'dan olsun, yorumlardan olsun, TikTok'tan olsun her yerden bana yazıyordunuz. Ben de görüyordum. Cevapla veriyordum elimden geldiğince. dört bin abone de çekeceğim diyordum. Ve dört bin abone olduk sonunda arkadaşlar. Hepinize öncelikle çok ama çok teşekkür ederim. Bu videoda arkadaşlar like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Like'larınız ve abonelikleriniz bizim için çok ama çok önemli. Biliyorsunuz beğendiğiniz zaman video keşfete düşüyor. O yüzden bu videoyu elinizden geldiğince beğeni ve yorum yapmanızı istiyorum ki diğer takipçilerimiz de görsün ve artık bu soruyu bana sormasınlar veya bu videoyu artık istemesinler. Gerçekten özenerek çekeceğim bu videoyu. Biraz uzun bir video olabilir veya biraz kısa bir video olabilir, bilmiyorum. Girdiğimde aklıma gelen her şeyi anlatacağım sizlere. Bildiğim her şeyi de size aktarmaya çalışacağım. Bu yüzden videoyu sakın ama sakın atlamadan izleyin. Kafanıza takılmayan bir yer olacağını düşünmüyorum. Her şeyi elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Sizleri de daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi birinci kural. Sprey ayarı yaparken en kolay silah seçmeyin. Yani spreyinizin en zor gidebileceği bir silah seçin ki ona göre kendinizi alıştırdığınızda diğer silahlar size çok aşırı basit gelecek. Ve bu da sizin aim'inizi kolaylaştıracak. Ben M yedi ile yapıyorum genelde ayarlarımı. Bu şekilde buraya gelip böyle sprey attığınız zaman telefonunuzun ne kadar aşağı eğdiğinizden anlayabilirsiniz spreyinizin ne kadar iyi olduğunu. Çok fazla aşağı eğdiğiniz zaman görüyorsunuz açık kalmadı mesela. Bu kötü bir ayardır. O yüzden hassasiyetinizi biraz yükseltmeniz gerekir. Burada bunlara özen göstererek tek tek hassasiyetlerinizi yapabilirsiniz. Ben geliyorum mesela genelde bir arabaya sprey atabilmek için de şu şekilde. Böyle dönüşleri falan test ediyorum. Hassasiyetimi anlıyorum az çok. Bana göre mi değil mi? Buradan belli oluyor. Ben biraz hassasiyetlerimi yüksek kullanıyorum. O yüzden mesela sniper'da altı x falan şöyle düz tutmaya çalışayım. İster istemez görüyorsunuz titriyor bakın. Bakın mesela dört x'e. Tam sabit durmuyor. sekiz x'in bunlara nazaran biraz daha düşük. Bakın bu biraz daha sabit duruyor. Çünkü sekiz x'i mini'ye göre ayarladım. S K S'ye göre falan ayarlamadım. O yüzden hassasiyetim sekiz x'te biraz düşük. Genelde zaten sniper'ı sekiz x dışında kullandığım zaman vuramıyorum. Oradan fark ediyorsunuzdur, anlıyorsunuzdur.
Sonralıkla arkadaşlar silahınızı aldınız. Yavaş yavaş hepsini tek tek dikkatli bir şekilde anlatıyorum. Biraz uzun olabilir ama yine de hepsinin size yarayacağını düşünüyorum. Bu yüzden anlatıyorum. Şimdiden video uzun olursa özür dilerim, kusura bakmayın. Ama hepsi işinize yarayacak, buna inanıyorum. Buraya gelin arkadaşlar. Elinize alın mesela M yediyi, Groza'yı, herhangi bir silah. Sprey atın bunlara. Silahınızın mesela sekme oranını da buradan öğrenebilirsiniz. Mesela şimdi sadece H S atmaya çalışacağım, tamam mı? üç H S denilen şey var ya, onu yapmaya çalışacağım. Mesela adamın şu anda bak tam karnını aldım. Ateş ettim, bıraktım. Silahım çok yukarı çıkmadığı için boynuna gitti. Demek ki biraz daha yukarı almam lazım. Bak yine olmadı. Gördüğünüz gibi benim silahım çok fazla sekmediği için biraz yukarıda durması gerekiyor. Ama bazen çok serbest bıraktığın zaman ayaktan mesela bu şekilde de gidiyor. Bu ayrı bir şey. Ama ben genelde kafaya tutuyorum direkt arkadaşlar. Çünkü eğimim direkt benim zaten açtığım zaman gördüğünüz gibi. Bakın. Hiç bu şekilde eğim açmıyorum. Sonradan kafasına götürmüyorum. Hep bu şekilde eğimim adamın kafasında gezdiriyorum. Klasik maçlarda tabii biraz daha zor oluyor. Adam çok hareketli olduğu için. O zaman da eğimim yine kafasında. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Mesafe çok uzaksa mesela bir şekilde mermi gitmiyorsa, yani fire ateşte normal dürbünsüz de böyle mermi gitmiyorsa arada mermiyi toplaması için dürbünümü açıyorum. Sonra geri kapatıyorum. Bu taktikler işinize yarayacaktır. Hassasiyetleri bu şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Yani onu anlamışsınızdır. Şöyle alalım, şurada dursun hatta. Şöyle. altı x'i hiçbir şekilde düşürmedim. Eklentisiz bir şekilde bakın. Biraz sağa sola gidiyor fark ettiyseniz. Onun da sebebi hassasiyetlerim aşırı yüksek. Ben yani duran adama vurmaya odak değil de giden araçlara falan sprey atmayı daha çok sevdiğim için aşırı fazla yaptım. Yani aşırı yüksek yaptım hassasiyetimi. Bu tabii sizin oyun tarzınıza bağlı.
Asla en iyi hassasiyet yoktur. Yani hiçbir hassasiyete ben en iyi hassasiyeti veriyorum size dediklerinde inanmayın. Sizin hassasiyetiniz her zaman en iyi hassasiyettir. Yani buraya girip kendiniz yaptığınız zaman emin olun benim size verdiğim hassasiyetten daha güzel bir hassasiyet yaparsınız. Şimdi bunları söyledik. Şimdi kontrol tarafına gelelim arkadaşlar. Kontrolü nasıl yapıyorsunuz? Mesela kontrol nasıl yapılır? Ben kontrolü nasıl yaptım arkadaşlar? Bütün tuşlar elimin en hızlı şekilde ulaşabileceği yerlere koydum. Sonra buna alışmaya çalıştım. dört parmak oynamıyorum. beş parmak da oynamıyorum. Daha önceden beş parmak oynuyordum. Neden üçe düştüm? Yani bunu aşırı fazla merak eden insan vardır. Yani beş parmaktan neden üç parmak? Çünkü arkadaşlar bana göre, yani bana göre herkesin kendi yeteneği farklı. üç parmak eğimimin en stabil olduğu parmak. Yani gerçekten eğimim aşırı stabil. Ben bunu neye dayanarak söylüyorum? Turnuvalara girdiğim zamanlarda arkadaşlar beş parmak oynadığım dönemde aşırı uzun bir maç oynadığım zaman, mesela günde altı maç yedi maç attığım zaman elim aşırı yoruyordu. Yani şöyle olduğunda düşünsenize aşırı yoruluyordu elim ve eğilimim şöyle oluyordu arkadaşlar. Bakın eğimimin nasıl olduğunu göstereyim size. Bu şekilde oluyordu. Ama şu anda ne kadar çok maç atarsam atayım, bir gün boyunca bile oyun oynasam eğimim hep aynı, stabil. En fazla ne oluyor? Oyuna bir gün iki gün girmediğim zaman eğimim birazcık soğuyor. Yani bu herkeste olabilecek bir şey. Yarım saat falan oyunda tekrardan takıldığım zaman tekrardan eğimimi topluyorum. Yani benim kontrol ve hassasiyetlerimi bu şekilde yapmıştım ben. Sonrasında da yapmanız gereken arkadaşlar buraya gelip antrenman yapmak kalıyor. Yani ben antrenman yapmıyorum. E-sporla uğraştığım dönemde yapıyordum ama şu anda sizlere güzel içerik sunmak için antrenmana zaman ayırmıyorum. Daha güzel videolar çekmek için oyun oynuyorum. Gelip mesela buralarda şey yapabilirsiniz arkadaşlar işte. Şu sizin joystick'e ne kadar hakim olduğunuzu gösterir. Bunda da daha iyi joystick yapabilirsiniz. Daha hızlı oynarsınız. Sadece bakın yaptığım şeyi görüyorsunuz değil mi? Aynı şeyi yapıyorum. Bu şekilde. Görüyorsunuz. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Şimdi mesela adam burada.
Hız yani, anlatabiliyor muyum? Joystick'e hakimiyetiniz. Mesela şöyle gelip burada açarsanız bakın tamamı gözüküyor. Ben ne yapıyorum? Buradayım ya. Mesela scope'u açarken burada açarsam mesela bak olduğum yerde açarsam gözükmez. Hafif sağ yapmam lazım ya. Sağa doğru gidiyorum. Ateş edip geri çekiliyorum. Adam mesela nasıl geleceğini de görüyorsunuz zaten. Böyle dururken mesela adam atıyorum buradan. Şu şekilde düşünün. Canlandırın gözünüzde. Böyle koşarak çıktı, tamam mı? Sizin yapmanız gereken şey yine burada. Adamın kafasına doğru eğim tutmak. Hemen sık geri gir. Örneğini hemen şurada göstereyim arkadaşlar size. Anlayacaksınız zaten. T D M videolarımı izleyen arkadaşlarım da zaten anlamıştır. Bakın yaptıktan sonra tekrar cover'ın arkasına geçiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Cover'ın yani yapıp böyle açıkta kalmıyorum. Bakın şu anda açıktayım. Adam beni görebilir. Mesela ben burada gelip bazen şey yapıyorum. Hem alttan hem üstten. Bazen geliyorum tek tek. Önce buna. Sonra buna. Sonra buna. Sonra buna. Sonra tekrar buna. Sonra buna. Bu şekilde arkadaşlar. Tek tek bunları yapa yapa zaten her gün bunu yaparsanız bir saat eğiminizin aşırı fazla geliştiğini anlayacaksınız. Ne, yani ne yapmak istiyorsanız ona çalışın arkadaşlar. Quick mi atmak istiyorsunuz? Şimdi quick atarken adamın bakın hafif kafası burada. Sağ üstüne tutuyorum. Dürbünü açtığım zaman bakın kafasına gidiyor. Koydunuz değil mi? Bakın. Gördünüz. Bazen ateş edemiyorum. Benim de artık güncel bir tekrardan kontrol hassasiyet yapmam gerekiyor. Çünkü aşırı fazla uzun süredir bunu oynadığım için artık stabil gelmeye başladı bu bana ve biraz daha seri olmak istiyorum. Biraz da o yönde antrenman yapacağım gibi gözüküyor. Silahınızı tekliğe alın arkadaşlar. Bu şekilde tek tek antrenman yapın. Mesela benim eğimim buraya döndüğü zaman eğimim bozuluyor. Neden? Çünkü bakın telefona yandan bakıyorum. Artık fazla hakimiyetim kalmıyor. Birazcık daha hassasiyetimi yükseltmem gerekiyor bana göre. Tabii bunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Direklere gelip falan az önce söylediğim gibi sizin şu etrafında bakın sıfır çiziyorum.
Bunları yaparak her zaman kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani herkesin bir sınırı vardır ama o sınıra çok çabuk ulaşırsınız. Şimdi bana herkes hızlı koşumu sormuş. Hızlı koşu hassasiyetim elli görüyorsunuz. Neden elli? Neden elli olduğunu ben de bilmiyorum ama elliyi seviyorum. Çünkü sizin şu elinizle alakalı. Ben bunu çok hızlı yaptığım zaman mesela şu hızla yaptığımı düşünün arkadaşlar. Aynı hız. Ben bunu yüze aldığım zaman bu hızla yaptığım zaman aynı yerimde sayacağım şu şekilde. Aşırı yavaş yapmam gerekecek bu şekilde uzağa gitmesi için. Benim elim bu şekilde alışmış zaten. ellideyken güzel sağ sol yapıyorum. Videomu zaten bir ara rakip gözü paylaşırım. Hatta paylaşmıştım diye düşünüyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Bunu da siz kendinize göre ayarlayacaksınız. Sonra hassasiyetlerimize gelelim. Şu şekilde göstereyim. Çünkü bazen bir arkadaşım falan istiyor, denk geliyor. Oradan kod veriyorum. Kod verdiğim zaman da siz alamıyorsunuz. Bu şekilde gösterdiğim zaman aynısını yapabilirsiniz. Butonlarım bu şekilde görüyorsunuz. Hemen şuradan kodumuzu verelim. Plandı değil mi? Plan. Bu. Bu. Aynen. Gördüğünüz gibi kod ekranda. Bunu aldınız. Hassasiyetimi de vereyim. Bulut paylaş. Tamam. Aşırı beklediğiniz o video sonunda geldi işte. Şimdi size bir tane daha W O W göstereceğim arkadaşlar. Son üç gündür orada takılıyorum ve aim'inizi aşırı fazla geliştireceğine inanıyorum. Hemen o W O'ya geçelim. Şöyle arkadaşlar, burada bakın eklenti yok. Kodu da sol üstte görüyorsunuz. Eklenti olmaması sizin aim'inizi geliştirir.
Sadece üç H S çalışıyorum bakın. Veya serilik çalışmak istiyorsanız böyle hepsini de tek tek gezdirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani yapılabilecek her şeyi söyledim. Bunları ben yapıyor muyum derseniz yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Sizlere daha iyi içerik sunmak için uğraşıyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Ne kadar iyi içerik sunarsam sunayım. Yani zaten beğenmiyorsunuz. Bot gibi oynuyorsun. Şöyle oynuyorsun. Böyle oynuyorsun. Açıkçası insanın pek de hevesi kalmıyor. Yani önceki hırsım yok. Yani çok iyi oynayayım, en iyisi olayım falan demiyorum. O yüzden bunları yapmıyorum ama siz iyi oynamak istiyorsanız yapabilirsiniz. Girmişken biraz da ben antrenman yapmış oldum. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Şöyle şöyle kalpçiğimizi de yapalım kocaman. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Umarım beklediğiniz gibi bir video olmuştur. Sizleri yani eğitebilmiştir veya sizlere açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.